Hepinize yeni bir günden selam olsun. Mutlu sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Çok şükür bizler iyi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hava buz gibi, inanılmaz bir soğuk var. Dün gece saat üç buçukta yattım arkadaşlar. Ee, dün e, Akın iş yerinde küçük bir kaza atlattı diyelim. E, göğsüne demir çarpmış arkadaşlar. Yani demir çelik fabrikasında çalışıyor biliyorsunuz. E, o an diyor anlamadım diyor acısını ama diyor sonradan diyor canım yanmaya başladı Sevgi diyor. Ondan sonra dün gece Akın hastanedeydi arkadaşlar. Ben yanında olamadım çünkü Badesu uyuyordu o saatte. Saat kaç sularıydı? on iki buçukla iki buçuk üç arası hastanedeydi. İşte ağrı kesici iğne vurmuşlar. Ondan sonra ne yapmışlar başka? Tomografiye girmiş. Çok şükür tomografisi temiz arkadaşlar. Herhalde yer etti o vurduğu yer. O an ve o saatler arasında nefes almakta zorluk çekiyordu Akın. Tam çünkü göğsüne denk gelmiş. Rabbim beterinden korumuş yani, öyle söyleyebilirim. Hepimiz çok üzüldük. Aklım hep ondaydı. Evdeydim ama sürekli aradım. İşte sonuçlar çıktı mı Akın, ne oluyor, ne gidiyor, beni haberdar et. Saat üç buçukta eve geldi. Hatta geceden başlattım videoyu. Saati görün diye hiç uyumadım dün gece arkadaşlar. Sabah da yedi buçukta uyandım. Badeciyi hazırladım. Saat sekizi çeyrek geçe onu okula bıraktım. Ee, hemen geldim. Bir kahve yaptım. Akın da sıcacık kahve içti. Şimdi de tekrardan doktora gitti Akın. Birkaç gün rapor alacak arkadaşlar. Evde dinlenmesi gerekiyor. Öyle yani. Ee, olabiliyor böyle şeyler. Yani benim en sevindiğim nokta ona bir şey olmaması. Çünkü çok ağır bir işte çalışıyor Akın. Yaklaşık bir seneyi geçti, bir seneye geçti yani. Evet, ikinci seneye girdik. Ee, daha önce daha hafif işlerde çalışıyordu ama bu çalıştığı iş yeri hem Bartın'ın çok güzel bir fabrikası ama e, işi ağır arkadaşlar, yani kolay değil. Rabbim orada çalışanlara da eşim başta olmak üzere hepsine kolaylık versin. Ee, çok şükür sonuçlar iyi yani ama evde birkaç gün dinlenmesi gerekiyor. O yüzden rapor almaya gitti dediğim gibi.
Ben de sabah işte fırına falan uğradım. Akın hamur seviyor diye ona hamur aldım. Badesi çok fazla haşır neşir değil hamurla. Dediğim gibi çay demledim. Şimdi o da doktordan gelince bir kahvaltı yaparız beraber. Ondan sonra günlük rutin işler arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Herkes iyi olsun. Sağlıklı olsun. Gününüz güzel geçer inşallah. Ne diyeyim arkadaşlar? Tüm güzel dileklerim size gelsin. E, lafı fazla uzatmadan kahvaltı hazırlıklarına başlayayım ben. O da gelmek üzeredir zaten. Öyle bir kahvaltımızı yapalım. Günün zaten ilerleyen saatlerinde görüşeceğiz bakalım. Evet. Beraber hazırlayalım istedim kahvaltıyı arkadaşlar. Kahvaltılıkları çıkartayım. Ay. Bu arada öksürüğüm hala daha geçmedi arkadaşlar. Ee, tam böyle geçti diyorum. Ama maalesef tekrardan yine başlıyor. Öyle. Şimdi vallahi hamurları da sıcak sıcak yiyeceğiz. Ne yapayım, ben de çok seviyorum. Her zaman almıyoruz zaten ama olsun. Canım çekti benim de sabah sabah. Beraber kocacığımla kahvaltı yapayım bakayım. Adam iyi olsun da başka bir şey istemiyorum ya. Yani evde bir kişinin rahatsız olması bile insanı şey yapıyor. Hadi biz büyükler hasta olunca sıkıntı değil de çocuğun hasta olması daha sıkıntı. Aman ona bir şey olmasın. O olduğu zaman perişan oluyorum ben çünkü. Hamurumuzu da kızartırız. Kaşar peynirimi de keseyim. Öyle hem dedim sohbet edelim hem kahvaltı hazırlayayım. Çayım da demlendi sıcacık, oh mis gibi çay kokusu gibisi yok vallahi. Bu aralar kahve, çaydan çok kahve çok tüketiyoruz. Dün yine gece gelirken Akın bir tane kuru yemişçiden çekilmiş kahve almış. O kadar güzel kokuyordu ki dedi, dayanamadım dedi. Aldım dedi. On, gerçekten güzelmiş kahve ama hazır böyle çekilmiş kahveler oluyor ya.
Onlardan almış. Şu tepsimize koyalım kahvaltılıklarımızı. Sabah da mis mis içtik vallahi. Bir de dün benim canım şey istiyordu, çiğ köfte istiyordu. Gece gece arkadaşının dükkanı açıkmış. Şöyle küçük bir kaba hemen çiğ köfte koydurmuş. Adam can derdinde, ben boğaz derdinde. Canım çekti ama ne yapayım? Dedim yani açık yer bulursan gelirken al Akın. O da az bir şey almış. Gece gece çok fazla yiyemem tabii ama ne yapayım, canım çekti. Epeydir yememiştim çiğ köfte. Şimdi zeytin de koyayım. Bunlar bize yeterli. Çok fazla bir şeye gerek yok. Neyse bakalım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet, Müge Anlı'yı da açtım. Müge Anlı eşliğinde kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Fix. Bu aralar hiç şaşmıyor. Müge Anlısız kahvaltı yapamıyorum. Böyle tepsime koydum kahvaltılıklarımı. Bunlar bize yeterli gelir. Yanında da hamur var arkadaşlar. Şöyle zeytinimizi de koyduk. Yanına da bir de hamur. Tamam işte.
Her şey insanlar için.
Bekle ben de arıyorum.
Evet, hamurlarımız da kızardı arkadaşlar. Bakın puf puf oldu.
Kayınvalidemle kayınpederinle konuştum. Diyorlar ki boyuna elinde telefon vardı. Dün sana Rami Bey sordu, dedi ki bir telefon var mıydı elinde bilmem ne, yok dedin sen.
Hayır, hanım, benim kız çocuğum dedi ki baba dedi üç beş gün önce dedi gitmeden dedi e, TikTok'tan birinden görüntülü konuşuyordu dedi.
Ee, kaç yaşındaki çocuk söylüyor bunu?
on iki yaşına, on iki yaşına giren çocuk Müge Hanım. Ben de anlayamadım, akılda erdiremedim. Hayır bu, bu
Ben onu yerim. İki tane alsak.
Akın muz aldın değil mi? Tamam. Suyumuzu geçirmeyi unutmayalım.
Bunlar olması lazım.
İçtim ben onu.
Bunların olması lazım.
<clears throat> Olmamış daha ama Bade. Gel.
Hocam.
Bade eve gidince ne yiyeceksin? Patates iyi değil mi? Orada büyük patatesler.
Aç.
Aa, şundan alalım mı bir tane? He? Bade su. Bundan alalım mı? Ya da şundan, hangisinden istiyorsan.
Neden?
Normal patatesten yok.
Hayır, patates yok. Şey, pizza alalım, pizza.
Pizza mı istiyorsun, patates mi?
Hayır.
Patates istiyor.
Ben patates seviyorum.
Tamam. Şundan alalım İnci'ninkinden o zaman bir paket.
iki yüz gram.
Aynen.
Şey ne kadar? Pizza.
Bu yüz otuz beş lira. Bu kırk dokuz doksan ama bu kilo.
dört yüz gram.
Baba, baba.
Efendim kızım.
Sen şu bardaktan al.
O da kilo.
Ben onunla anneme sürpriz yapacağım. Bardaktan al.
Bade buraya gelir misin?
Sevgi baksana bir ya. Hangisini alayım ben?
Bade su. Sen ona bak, ben bakayım, gitti.
Hangisini alayım? Sadece
Geçen hangisinden almıştık bilmiyorum ki. Bu misinki. Bu içiminki. Geçen hangisinden almıştı Akın bilmiyorum ki. Ay karar veremedim.
Anne yeşil de var.
Suyu karıştırıyorsun. Karıştıracak mısın?
Ben karış. O yüzden yemek istemiyorum. Ben istemiyorum ama.
Değil mi?
Ha.
Açsana bir.
Nasıl saplar?
Evet, ben karıştırmıyorum.
Akın oradayken bir tane su alsana Bade'ye. Suyu yok.
Baba.
Efendim?
Hani sana sos makinesinde pişiriyoruz ya. Eee sosis mi oluyor tabii?
Kahve. altmış dokuz buçuk diyor. Küçüklerinden alayım ya. Bir tane alsam yeter. Bunlar çok zararlı.
Anne, şimdi yakalayacağım. Anne, oyuncak yerine bakacağım.
Ha?
Oyuncak yerine bakacağım.
Tamam oradan git bakalım.
Ben kendim acılı aldım.
Allah'ım sizin bu cips tutkunuz.
O sepetlerden bir tane benim büyük.
Evet anneciğim. Bir dur anneciğim, şuraya bakayım ben ne var ne yok.
Ama patlattı.
Elleme anneciğim, yere düşer.
Anne doğum gününde bana bundan al. Bu kumbaradan.
Tepsiler gelmiş bak.
Tamam mı?
Aa çok güzel.
Tamam mı?
Ne kadarmış? Bir saniye anneciğim, bir saniye bakayım bir dur. Bunlar ne kadar ki? Çok güzelmiş.
Ay şu üstteki pembe tokalar ne kadar?
Hangi bunlar mı?
Evet.
Bunlar büyük anneciğim, doksan lira bunlar. Ne oldu ki?
Ama ben alacağım yani.
Tamam bakıyorum burada.
Anne doğum gününde bana bundan al, bu kumbaradan, tamam mı?
Badeciğim ev kumbara kaynıyor. Sen kumbaradan bahsediyorsun yavrum.
Ne yapayım çok seviyorum.
<laughs>
Gerçek zannetmiyorum ama her şey gerçek. Şunlar kaç lira? Bunlar kaç lira?
Bade gel kızım, Bade su. Şurada su da vardı. Heh, içtim. Onu verdim.
Yani arkandaki büyük suyu vermem lazım.
Nerede? Badeciğim. Gelir misin anneciğim? Şu da var. Şunu vereyim mi? Heh, tamam. Başka bir şeyimiz yok herhalde.
Yine iki poşeti doldurduk. İçinde de hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi bin lira. Hiçbir şey yok, bin lira. Bir tane ürünü iki kere geçmiş. Şimdi onun iadesini alacaklar. Bu minnoş da burada babasının yanında beni bekliyor. <laughs> Babasını bekliyor daha doğrusu. Bu arada yağmur çiselemeye başladı. Hafiften yağmur yağıyor. Evet, Badeci'yi okuldan aldık arkadaşlar. Ondan sonra bir şok markete gittik. Orada da alınacaklarımız vardı. Hemen sizlerle paylaşayım. Vallahi iki poşet doldurduk. bin lira tuttu arkadaşlar. Aldıklarımızı göstereyim. Ee, bu arada Bade'nin okuluna giderken bir köylü abimize rastladık. Yumurtaları çok güzelmiş. Tavsiye ettiler bize de. Şöyle yirmi tane köy yumurtası aldık arkadaşlar. Eğer güzel olursa telefonunu da aldım. Arayacağım, ondan böyle köy yumurtası isteyeceğim. Altını giyer misin anneciğim? Bade su. Altını giy aşkım.
Burası da beni görsünler.
Ha?
Arkadaşlar merhaba. Bugün Adem'le buluşacağız.
Çekil oradan. Çekil Bade su. Allah'ım şebeklik.
Şimdi benimkileri ben paylaşacağım.
Şebeklik şebeklik. Şöyle bir saniye anneciğim. Şöyle bir tane beş litrelik su aldım Bade suya. Arkadaşlar suyu bitmişti. Ben vereceğim sana şimdi, paylaşacaksın bir tane.
Tamam. Hayır.
Al bakalım.
Hayır, bu benim değil. Ben kendime aldım.
Tamam. Bunu babası aldı. Kendine bir tane acılı cips aldı Akın. Ondan sonra
Ben Adem'e hediye yapacağım için böyle bir tane bardak aldım. Bunu da girmişsin.
etkinlik için bardak aldı kendine bari. Şöyle bir tane patates kızartması. Normalde normal patates alıyorduk ama patatesler hiç iyi değil. Bade su istediği için şöyle bir tane normal patates aldık arkadaşlar.
Bir tane de suya karıştırılan milkshake yapacağız.
Kendine de meyve suyu aldı.
Hemen bunu babamla yapmak istiyorum. Şunu da mi?
Tamam, hadi git bakalım. Suyumu içeyim azıcık. Gel. Ondan sonra şu yüz on beş liraydı arkadaşlar. Normalde bunun bir tanesi kaçtı? yüz yetmiş mi? yüz seksen liraya mı ne geliyordu? Duş jeliyle birlikte ikisi yüz on beş liraydı ve çok uygundu. Hemen kaptım bir tane. İndirimlerden genelde faydalanıyorum. Bunu da daha önceden kullanmıştım. Bu arada reklam değildir. Ee, kullandığım için tavsiye ediyorum size de arkadaşlar.
Anne niye reklam değildir diyorum zaten.
Çünkü öyle dememiz gerekiyor anneciğim, markaları çıktığı için. Şöyle bir tane Nutella aldık Bade suya.
Her videoda diyorsun ya.
Ama alışveriş videolarında dememiz gerekiyor. Şöyle Bade suya iki tane kap içinde kivi aldık arkadaşlar. Kivi çok seviyor biliyorsunuz. O da birazdan poşetten çıkar.
Çıkaramadım.
Şu peyniri de ben çok seviyorum. Kendime aldım şu renk. Bilenleriniz bilir. Hasta oluyorum bu peynire. Çok güzel tadı var.
Sonra şöyle bir tane Nescafe almış. Gerçi ben iki tane tekli almıştım. Akın demek ki onu bıraktı, bunu aldı onun yerine. Ne yapıyorsun minnoş sen ya? Ver bana.
No.
Bak ben ne kadar rahat çıkarttım. Anneler çabuk çıkartıyor çünkü, değil mi? Al. Giy pijamanı hadi.
Hele.
Sonra burada ne varmış? Bade Hanım kendine balık krakeri aldı bir tane.
Okulda canavar gibi yedim biliyor musun?
Bir tane şu crispy'lerden aldı. Şunu da sakız aldım arkadaşlar. Evde lazım oluyor. Arada dişlerimiz falan. Dişlerimi uyurken çok sıkıyorum ben. Bade de öyle, Akın da öyle. Sakız iyi geliyor bize. Bizim hepimizin dudak koruyucusu vardı. Akın kendine şöyle bir tane dudak koruyucusu aldı. Dudakları falan çok kötü çatladı. Patladı adamcağızın.
Benim üç tane var.
Vallahi. Şöyle bir tane Mintax'ın süngerinden aldım. Süngerim azalmıştı. Şunu versene anneciğim babana.
Evet.
Şu dudak şeyini. Bir tane kahve aldık. Mehmet Efendi Türk kahvesi. Şöyle iki tane çikolata. Bir beyaz çikolata, bir normal çikolata aldık arkadaşlar. Sonra Badeciye ne aldık? Şöyle babası muz aldı. Bir poşet. Koyacak yer bulamadım kız. Şöyle bir tane küçük yoğurt aldım. Evde yoğurdum vardı. Bunu da ekstradan aldım. Hani sarımsaklı yoğurt falan yaparken bu küçük kaplarda iyi oluyor. Hemen karıştırıveriyorum. Heh, kivinin bir tanesi burada çıktı ama bu kivi, kiviler olacak Bade, daha sert. Biraz olması gerekiyor bu kivilerin. Şöyle annem de çok alıyordu Bade ile Elif'e böyle kap içinde kivi. Bayılıyor çocuklar. Sonra başka ne almışız? Bir tane de şöyle Mis'in kaşar peynirinden aldık arkadaşlar. Valla bunların hepsi işte bin lira, bin yüz lira falan tuttu arkadaşlar. Benim şu ürünü yanlışlıkla iki kere geçmiş. Bunun parasını verdi geriye iade. yüz on beş lira fazla geçmiş. Valla fişi kontrol etmesek yüz on beş lira bedavadan gidiyordu yani markete. O yüzden siz siz olun, fişlerinizi kontrol edin. Çünkü Akın hesapladı. Bunda bir tuhaflık var dedi. Onun hesabı çok kuvvetli. Baktık hakikaten de öyle yani. Bir sıkıntı var bir yerde. Ana kaç tane bunun içine koymuşum Nescafe'yi. Acaba dedim bir tane daha mı aldık? Meğer poşetin içine atmışım bunu. Öyle işte arkadaşlar. Aldıklarımız da bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Gerçekten geçim çok zor. Her şey çok pahalı. <coughs> Pardon, bir de şimdi yılbaşı geliyor. Uçmuş fiyatlar yani. Bakalım yılbaşından sonra ne olacak? Ne olacak? Yine uçacak fiyatlar. Neyse bakalım. Burada da sizlere veda edeyim artık. E, bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.